Büyük Plan kanalından selamlar. Gazeteci yazar Fatih Atik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a geçmişte kurulan tuzağı kimlerin tasarladığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kılıç kınından çıkarsa kelama yer kalmaz mesajı, 81 ile sığınak inşaatı kararının arkasındaki İsrail gerilimi, Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun son toplantısı ve İBB yolsuzluk soruşturmasında Ekrem İmamoğlu'nun avukatına getirilen yurt dışı yasağı gibi sıcak konular, alanında uzman isimlerle masaya yatırıldı. Programda söz alan Fatih Atik, askeri vesayette mücadele konusundaki haklılığına değinerek, FETÖ ve türevleri Türkiye'ye ve Erdoğan'a tuzak kurdu. Bir sürü insanın mağduriyetine neden oldu. Erdoğan'ın iradesi olmazsa bugünlere gelemezdik, ifadelerini kullandı. Atik, Türkiye'nin bu süreçte karşılaştığı zorlukların aşılmasında siyasi iradenin belirleyici olduğunu belirtti. Gazeteci Nagehan Alçı ise Türkiye'nin 2013 Gezi olaylarına kadar ciddi bir yükseliş dönemi yaşadığını söyledi. Alçı, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından AK Parti ve MHP'nin kurduğu ittifakın toplumun geniş kesimlerine hitap eden, daha önce görülmemiş bir birliktelik olduğunu ifade etti.